Evet, Toroslar Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlemiş olduğu hayat boyu öğrenme etkinliklerinde tabii bizim için usta bir değerimiz Mikail Eren müdürümüz bugün teşrif ettiler. Sevgili müdürüm, nasıl buldunuz etkinlikleri?
Öncelikle bir yedi Haziran Hayat Öğrenme Haftası. Bütün Mersin hemşehrilerimizin, bütün hayat boyu öğrenme ailesinin, herkesin hayat boyu haftasını kutluyorum. Bugün de Toroslar'dayız. Mersin'de on üç ilçemizde on beş hayat boyu öğrenme kurumlarında bir Haziran'da başladığımız hayat boyu öğrenme etkinlikleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Bugün de Toroslar'dayız. Toroslar'da yine her şey çok güzel. Güzel bir şekilde katılım var. Vatandaşlarımızın teveccühü var. Ben her zaman söylüyorum. Mersin'de vatandaşlarımızın emredip de isteyip de bizim açamayacağımız bir kursumuz yok. Bunlar için hazırız. Yeter ki vatandaşlarımız bize ulaşsın. Biz bütün kursları açmak için hazırız. iki bin yirmi iki yılında beş yüz yirmi beş bin kursiyere ulaştık. Bu tarihi bir rekor. iki bin yirmi üç yılı için ise hedefimiz kurs çeşitliliğini ve istihdamı artırmak. Bu yönde çalışmalarımız var. İnşallah hep beraber çok daha güzel işlere imza atacağız. Bütün vatandaşlarımıza herkesin hayat öğrenme haftasını kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Müdürüm, sizin nezdinizde de sevgili Erdem Koca müdürümüze teşekkür ediyoruz. E, halk eğitimler sizlerle çok güzel, çok yardımcı oluyorsunuz üniversite usta öğreticilerine, çok büyük emeğiniz var. Bundan sonraki planlamalarımıza da inşallah hep beraber e, usta öğretici olarak sizin yanında sizlerle bizimle beraber görmekten onur duyarız sevgili müdürüm.
Biz her zaman emrinizdeyiz. Ne gerekiyorsa yapmak için hazırız. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Adem Koca'nın liderliğinde böyle çalışkan bir hayat öğren aile, ailesiyle beraber yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir iş yok.
Saygılar sunuyorum. Çok